Evet Selçuk, sen şimdi bir tek Hüseyin'i dedin biliyorum dedin. Ama dün e, biliyorsun e, başkaları da olduğu çıktı ortaya. E, o yüzden şimdi ben Hüseyin'i davet edeceğim. Telefona da birisi bağlanacak. Nadire de kardeşi ablası Nigar da bizi izliyorlar. E, bakalım arkadaşım dediği Hüseyin gerçekten arkadaşı mıymış? Gelecek burada her şeyi anlatacak Hüseyin. Böylece e, gene söylüyorum, her beş, el, par, beş parmağın beşi de bir değil. E, bu yabancı uyruklu gelip Türkiye'de yaşayan, çalışan, gerçekten hakkıyla, emeğiyle para kazanan, alın teri döken dürüst kadınlar ya da erkekler yok mu? Çok var. Ama e, tabii ki çürük elmalar var içinde. O insanlar da, iyi olanlar da bu çürük elmalar ayıklansın isterler. Tabii. Aynı kefeye konmamak için. Dolayısıyla kötü art niyetliler de var. Şimdi karşına Hüseyin gelecek. Hüseyin'le yüz yüze hiç görüştün mü?
Görüştük.
Görüştün. Ama bazı şeyleri bence hiçbir şey görmedin. Çünkü gelsin Hüseyin'i davet edelim. Ee, Hüseyin de eli boş gelmedi bu arada. Onları da bir e, ekrana getireceğiz. Hüseyin gel kardeşim. Bak hocamla avukat beyin arasına otur.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Sağ ol Hüseyin. Nasılsın Hüseyin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Biraz yüksek sesle konuşacaksın değil mi?
Konuşurum.
Heyecanlı mısın? Boş ver, heyecanlanma.
Biraz.
Niye heyecanlanıyorsun? Kameralar var diye. Gö- bakma sen kameraya.
Evet.
Şimdi kaç yaşındasın Hüseyin?
otuz beş.
otuz beş. Ee, daha hiç evlilik yaptın mı?
Hayır.
Efendim?
Hayır.
Hayır. Peki <coughs> bu Nadire ile nasıl tanıştın sen?
Ha, bizim fabrikada bir abi vardı. Onun komşusuymuş.
Sen de Denizli'desin.
Ya ben Bucak'ta.
Burdur. Burdur Bucak'ta.
Burdur Bucak. Evet.
Ha, Denizli, Burdur. Yani o evet. civarda faaliyet gösteriliyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Bu arada Selçuk da bugün dayısı Sadık Bey'le geldi buraya. Sadık Bey de bir sürü olaya şahit. Peki Hüseyin, kim tanıştırdı seni?
Diye amirimiz vardı. O tanıştırdı. Böyle böyle komşumuz var. Yani düzgün bir şey dedi.
Sözde Nadire onun komşusu muymuş?
Komşusu.
Bu seni tanıştıran kişi e, senden tanıştırdığı için bir para istedi mi?
Hayır.
Tanıştırdı, evet.
Tanıştırdı.
Nasıl bir eve gittin? Bir ev miydi o görüştüğün yer?
Kendi eviydi.
Ha, senin e, amirinin kendi evine.
Ha. Aha.
E, anlat.
E işte durumumu anlattım. Şey ettim, ben her şeye yetişemem dedim. Bu şekilde geleceksin, kabul edeceksin, tamam dedim. O da tamam dedi. Ha, sonra istekler değişmeye başladı. Gün geçtikçe sıra, gün geçtikçe sıra. Yani
Siz peki e, yüzük falan taktınız mı?
yüzük takmadım.
Ne aldın ona?
Ya ben nakit olarak işte çocuğuna, çocuğum annesi çocuğuna bakıyor diye beş yüz dolar gibi para gönderdim ilk başta. O, onu ha
Sözde Özbekistan'a gönderdi. Sen mi gönderdin, ona mı verdin parayı?
kendim gönderdim şeyinden.
Ee, peki o gönderdiğin bir isim olması lazım.
Ha, annesinin ismi.
Annesi o.
Gerçek ismi ise tabii.
Ha, yani anneme dedi, sen de beş yüz dolar mı gönderdin?
O da var. Ha. Evet.
beş yüz dolar gönderdin. Annem mi bakıyor çocuğuma dedi.
Evet, annem bakıyor.
Özbekistan'da.
Aynen.
Peki o dönem ki sen Selçuk'tan önce olduğuna göre o dönemde e, sana evli olduğunu söyledi mi?
Yani ayrıldım dedi. Bu avukatta boşanma kağıdım var dedi.
Daha boşanmadım dedi.
Yani yani ilk ilk geldiğinde şey dedi. E, evraklarım biri var. Yani bu benden iki öncesi oluyor.
Senden önce biri daha mı vardı?
Ha, yani bayağı var.
Bayağı var.
Bayağı var.
Sürüsüne bereket.
Senden önce bayağı var. Yani bu Özbekistanlı kocasından değil, Türkiye'deki boşandığı kocasından bahsetti sana.
Ya ben dört beş o, o aralarda galiba.
Sen dört beşincisin bildiğin.
Evet, bildim.
Daha önce nikah yapmadan başka erkeklere de evlilik vaadinde bulunmuş yani.
Yani geliş amaçları o.
Türkiye'ye geliş amaçları o.
Yani şey diyorlar, buca, buca üç yüze yakın şey geldi. Özbek gelin geldi. on tanesi ancak duruyor. Hepsi de aşağı yukarı bunların şeyden.
Ha, Özbekistan'dan sözde çalışmak amacıyla geliyorlar.
Yani tam Özbek değil bunlar. Ya, yarı Kırgız. Kırgız sınırında.
Kırgız, Özbek, yabancı uyruklu e, ama çoğunun amacı farklı.
Kırgız sınırındalar.
Bu arada normal doğru düzgün gelip evlenenler de oldu.
Ha, aynen. Yani o, o onu geçmez yani.
Onu geçmez.
Yani.
üç yüz tane kadın geldi.
Yani duyduğumuz o kadar yani. üç yüzden fazla.
Şimdi dün dedi ki telefonda Nadire, e, Hüseyin dedi tanıyorum ben, o benim arkadaşım dedi.
Herkes arkadaşı.
Sen arkadaşından ötesin herhalde değil mi?
Ya e, e, niyetimiz belliydi işte, e, evlenecektik. E, evraklarımı Mustafa yırttı dedi. Memlekete gittiğimde getireceğim dedi. Ama ondan sonra işte avukattaymış boşanma kağıdı, para ödenmesi gerekiyormuş. Bir sürü şey yani işe yokuşa sürmüyorlar.
Şu fotoğrafları bir koyalım ekrana. Ee, dün dedi ki, çünkü isterseniz varsa ses kesmemiz hemen onu da koyabiliriz. Ee, Hüseyin'e soruyorum ben, Hüseyin'i tanıyor musun diye. Tabii tanıyorum diyor. Ya o kadar da pişkin bir kadın ki her şeye tabii tanıyorum, o benim arkadaşım, kocam değil mi?
Evet ya.
Tabii alacak, tabii yapacak. Yani pişkinliği ele almış derler ya, hakikaten almış yani.
Evet.
Böyle bir şey yok. Şimdi şu fotoğraflara bakınız lütfen.
Arkadaşmış, Türkiye'ye gelmiş, yabancı bir ülkede birdenbire Hüseyin diye biriyle tanışmış, arkadaş olmuş, bu kadar da samimi olmuş. Ses kesmeyi bir getirelim, bir de şu fotoğrafları, bir de Hüseyin'in hikayesini dinleyin Allah aşkına. Ee, ne kadar e, yani doğruyu söylemediğini zaten gün gibi açık anlayacaksınız. Nadire, Hüseyin kim?
Sayın benim bir arkadaşım.
Arkadaşın.
Sayın benim bir arkadaşım.
Kimle kalıyorsunuz? Kimle yaşıyorsunuz Denizli'de?
Bir arkadaşım evinde yaşıyorum.
Ne çok arkadaş edinmişsin ya burada.
Arkadaşın.
Bir arkadaşım evinde yaşıyorum.
İşte bu. Arkadaşıymışsın sen Hüseyin.
Herkes arkadaşı.
Peki siz aynı çatı altında yaşadınız mı?
İki buçuk ay.
İki buçuk ay.
Aynen.
O arada gene gidip, gidip geldin mi? Ben Özbekistan'a gidiyorum dedi mi?
Ya, yani ben durum zaten söyledim. Öyle yani gidici oldu. İmkanım yoktu.
Ha.
Ben o uygun bilet zamanı bekledim. Yani bir de oturma izni için uğraştım ben bunu. Resmi işlem yapamıyoruz. İstiyor musun oturma izni alayım. Bir saat daha dur dedim ben. Ha, o, on, o da olmadı. Bir saat masraf ettim. O, o da öyle gitti.
Ama sen tabii bilet falan alamayınca, para harcayamayınca senin bir kıymetin kalmadı. Çünkü burada Sadık Bey, e, yeğenin ne kadar para harcamıştır sence?
Vallahi hemen hemen beş yüz bin lira bulmuştur.
beş yüz bin lirayı bulmuştur ama para bitince...
beş yüz, evet. Çünkü kendisi verdiği parayı hani bize paylaşıyordu, yani söylüyordu. İşte bu kadar masrafına gidecek, işte şu kadar e, evlilik şeyler için gidecek. Yok Denizli'de e, göçmen idaresine gidilecek. Yok bilmem bir şey. O üç istedikçe bu beş verdi.
Sadık Bey sen mesela uyanmadın mı konuya? Ya yeğenim böyle sokaktan kadın mı bulunur?
Ya ben, evet,
Bu kadın hırlı mı hırsız mı? Niye hemen evleniyorsun falan demedin mi?
Bunun haberi olmadı ya.
Serap Hanım ben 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 Bodrum'da çalışıyordum.
Haber vermedin. Hı.
Bunlar evlendiği zaman yani evlendiklerini söylediler. O anda ben geleceğim Bodrum'da işi bıraktım. İşte üç dört gün önünde evlenmişler zaten. Bulmuşlar birbirini. Ya dedim bir araştırsaydınız, bir şey yapsaydınız. Çünkü <laughs> evet.
Ya üç dört gün içinde evlenilmez değil mi?
E, işte bir de para meselesi çıktı. Yani dört bin dolar verileceği söylendi. Hatta verdiler yani. O gün verilmiş para, ödenmiş. Tabii köy yerlerinde böyle şey oluyor. Hani insanlar inanıyor birbirinin şeyiyle.
Ama dört bin dolar gibi bir parayı aracı birine vermemek gerektiğini bilmek için köyde, kentte yaşamak gerekmiyor ki.
Evet.
Niye ben tanımadığım bir kadına dört bin dolar veriyorum? Niye ilk gördüğümden, gördüğümde kadın bana evet diyor, hemen evleniyorum?
Şimdi
Üstelik kadının yalanları ortaya çıkıyor.
Ya bir de teyzesinin kızına niye veriyorum ya?
Serap Hanım,
Kim o kim
Ha.
Serap Hanım, bizim
yani? Niye teyzesinin kızına dört bin dolar veriyorum ya?
Neden?
bizim bizim durduğumuz yer tam Denizli Muğla il sınırındayız.
Yani o, onda şey var.
Yani e, Köyler ikişer kilometre, üçer kilometre çok yakın birbirine. Yani herkes aşağı yukarı birbirini tanıyor. Hani çoğu kimse karşı köyden mesela işte Özbek bir gelin gelmiş, yabancı bir gelin gelmiş. Ondan sonra bilmem başka bir köye başka bir e, yabancı var.
Tamam, düzgünleri de var yani. Gerçekten düzgün.
E, öyleler de var.
Ee, işte şey dürüstçe geliyor, evlilik yapıyor. Onlar var.
Evet.
Siz de onlara mı kandınız? Yani öyleleri var.
Evet. Ya biz bunların iyi niyetli diye şey yaptık. Ama tabii e, bunlar evde yaşarken e, bir şekilde böyle kültür farkı gibi bir şey oldu. Hani ya ben öyle hissettim.
Nasıl? Ne hissettin?
Hani e, mesela yemek yerken veya yemek yaparken e, kendisi yemek yapmıyordu. Veya Selçukgil'den uzak.
Halbuki ne güzel Özbek mantısı falan derler değil mi?
Tabii.
Uzak, evet evet
Yani güzel yemekleri var.
Özbek pilavı.
Özbek.
Özbek pilavı yapmadı mı hiçbir şey?
Ya,
Yaptı bir iki defa yedik.
ya bir iki sefer işte şey olmuştur öyle.
Yemek yapmamak kültürle alakalı bir şey değil ki.
Ha,
Yani <laughs> Özbekler güzel yemek yapar.
ya işte hani ben dedim ki yani acaba dedim bu köyde çalışmayı, yaşamayı mesela Selçukgil tütün dikiyorlar. Hani tütün işleri yapıyorlar. Ee, sen dedim Nadire'ye yardım etmek istersen bir saat hani sen dedim kimse zorla çalıştırmaz. Kendi gönlün isterse Selçuk'a yardım edersin veya annesiyle yardım edersin. Hani bir saat yardım edersin sabah serinlikte. Akşam üzeri de bir saat.
Yaptı mı? Hiç yaptı mı?
Nasıl?
Hiç yapmadı.
Yapmadı.
Hüseyin,
Bir sürü biz e,
Hüseyin senin o şey var ya amirin.
Ha, evet.
O evine getirmiş, orada göstermiş sana.
Evet.
O nereden tanıyor? O niye böyle bir işin içinde? Sonradan sormadın mı sen ona? Ya bu kadın beni dolandırdı, sen bu kadınla nereden tanışıyorsun diye.
Yani, en son bir arkadaşlar şey dedi, istediği yere şikayette bulunsun. Ben de o, o günden sonra işi bıraktım zaten. Yani durasım gelmedi.
Amirini de suçladın değil mi sen? Amir.
Ya suçlama yok. Ben bir şey demedim mi?
Ama kızdın ona yani sen niye bununla beni bir araya getirdin diye mi kızdın?
Ya hiçbir hiçbir imada bulunmadım. Yani bana iyilik yaptı güya.
Hı. O
Hiçbir şeyde.
Ama ha nereden bulmuş, nerede
nereden bulmuş söylemedi mi? O nereden?
Ya go, go, komşu, go, komşum dedi işte.
tanışmış?
Yani
Komşusuysa niye kendi evinde görüşülmedi de senin amirinin evinde görüşüldü?
ya dip dip dibe dibindeki ev eski o Mustafa dediğim kişi.
Bu kadınların bakın daha önce de Türkiye'de olmadı mı? Türkiye'de de oldu biliyorsunuz sahte gelinler. Bu kadınların e, kalıcı bir ikametgahları yok. Bakın orada Denizli'de evleniyor, burada Burdur'a gidiyor. Farklı yerlere de gitmiştir. Şimdi Recep diye birisi e, telefondaymış. Bu beyefendi de dolandırılmış, öyle diyormuş. Recep Bey merhaba.
Gelsin.
Merhaba. Merhaba Recep.
Sunuz.
Efendim? Duy duyuyorum, duyuyorum.
Abla.
Recep. Sen beni duyuyor musun?
E,
Evet, bir daha bağlayalım. Bu Recep ismini duyan var mı içinizde?
İlk
İlk defa mı duyuyorsun? Başka isim biliyor musun Hüseyin?
Mustafa, Süleyman, ben, ondan sonra Rusçadan var iki üç tane.
iki üç tane.
İki üç tane.
Peki evet. Recep duyuyor musun? Alo.
Geliyor, sesiniz geliyor şu anda.
Tamam. Recep, Recep nerede yaşıyorsun sen?
Alo. Ben e, normalde Denizli'deyim de şu anda Burdur'dayım abla.
Burdur'da. Peki sen Nadire ile nerede tanıştın?
Eskişehir'de doğu
Hayda.
Eskişehir.
Hadi.
Yani Burdur, Denizli, Es
eskortluk yapıyordu orada.
Aa.
Aa.
Ha. Orada çalışıyordu yani.
Or tabii tabii orada tanıştık.
İyi de sen peki tanıştığında kadına evlenme mi teklif ettin?
Ya sonradan beni buradan kurtar, beni öldürecekler. Çocuğum var.
Ya ama önce ticari bir ilişki kurdunuz herhalde. Sonra işi duygusallığa mı döktünüz?
Evet.
Yani siz önce otelde tanıştınız, sonra size dedi ki benim yaşadığım hayat iyi bir hayat değil, beni buradan kurtar dedi.
Yok.
Öyle mi dedi?
Evet, beni öldürecekler dedi.
Ya.
Beni öldürecekler dedi, dövecekler dedi. Zor durumdayım dedi. Annem kanser hastası dedi.
Peki Recep sen ne yaptın?
Yerimi sattım abla.
Y- yerini sat.
Para gönderdim ben toplam dört yüz otuz milyar. Dolar yapıp gönderdik Western Union'la.
Oo.
dört yüz otuz bin lira gönderdin kadına.
Evet abla.
Peki bu arada görüşmeye devam mı ettiniz? O Eskişehir'de mi yaşamı yaşıyordu o zaman?
Hayır, o sonradan Denizli'ye gideceğim dedi bana.
Hı.
Yok, e, Denizli'ye gittikten sonra orada bir arkadaşı vardı. Arkadaşını e, yanına gideceğim dedi. Ondan sonra telefonları kapattı. Ben şikayette bulundum. Sonra bir şey çıkmadı abla.
Sen bu kadınla ilgili şikayet...
Dolandırıcı
Heh.
şey, kendi elimle verdiğim için dolandırıcılığa bağlamadılar. Kendim gönderdiğim için.
Ama
Ah be kardeşim, sen de dört yüz otuz bin lirayı sen otelde tanıştığın, beni öldürecekler diyen kadına niye gönderiyorsun ya? Bir fakire fukaraya dört lira vermezsiniz, dört yüz lira vermezsiniz.
Evet.
Vallahi billahi ya. Kadın seni gözünüzü mü boyuyor? Hiçbir kadın görmediniz hayatınızda. dört yüz otuz bin lira verilir mi be kardeşim? Hem de yerini satıp.
Bir de dolar yaptırttırdı abla. Kendi ofiste dolar yaptırttırdı abla. Dolar yaptırarak gönderdi.
Ner, ne, ne üzerinden gönderdin? Banka üzerinden mi? Elden mi?
Westerium, Westerium, Westerium.
Ne o ya?
Western Union. Western Union uluslararası para gönderme şirketinin ismi.
Vallahi
Uluslararası.
Uluslararası, evet. Başkaca ülkelere parayı bu şekilde birkaç tane gönderme yönteminden bir
Evet. Uluslararasını gönderme şeyi abla.
Yani adam, e, kadının uluslararası yani bir yurt dışı hesabı var herhalde.
tanesi. Yok, yurt dışı değil.
Ne?
Western Union yani kimlik bilgilerinizle öbür tarafın kimlik bilgilerini vererek atıyorum Özbekistan'a, Amerika'ya, İngiltere'ye para gönderebilirsin.
Ha.
Parayı ak geçiyor abla.
Banka olmaksızın, banka değil.
parasız para gönderebiliyorsunuz.
Çok, çok acayip ya gerçekten. Çok acayip.
Ya şimdi şikayetçi olmuş ama bir şey çıkmadığından bahsetmiş. Ama bakın tek başına bir şikayette belki savcı şunu düşünebilir. Ya vermeseydin kardeşim, basiretin bağlanmış, ama birden fazla mağdur olduğu takdirde bu artık örgütlü bir suça girer.
Daha var, daha da çıkaracağım ortaya.
Organize bir şekilde hareket edildiği anlamına gelir. Eğer gerçekten iddialar bu noktada doğruysa, hepsi bir birleşirse Selçuk'tur, Hüseyin'dir, Süleyman'dır, Recep'tir. O zaman savcı der bakalım gel. Gel buraya da bir dinleyeyim seni.
Şimdi e, avukatı da e, yüzünü blurladığımız halde yüzü görünmesin. Niye görünmüyor? Niye yani? Bu kadar insanı dolandırıp yanına kar mı kalsın yani? Üstelik de yüzünü blur, blurlamışız. Bu haliyle bile tanıyor insanlar. Ama tabii sebep belli. Daha çok kişi çıkmasın ortaya.
Tabii.
İşte örgütlü, örgütlü bir suça girmesin diye.
Tanınacak.
Girsin efendim. Girsin. Bu memlekette de böyle e, istediğin gibi at koşturamazsın yani. Gelirsin, çalışırsın, paranı kazanırsın. Onun bunun adamlarına da saf bulup da onlar saf olabilir ama biz değiliz Nadire. Biz bu işin sonuna kadar da gideceğiz. Allah Allah, yüzü görünmesinmiş. Niye ki? Neden yani? Masum birinin yüzünü mü gösteriyoruz? Daha neler var, ben getireceğim ekrana birazdan. Da, e, şeyler var. E, efendim harcama listeleri, Mehmetler, Mustafa'lar, Süleymanlar. Bunların hepsi mi yalan söylüyor? Hepsini birden şikayetçi yapacağım onların. Yüzü de bu kadar işte, bu kadar blurlayabiliyoruz. Teknolojimiz bu kadar. Gören görsün. Bir araya gidelim, sonra çok şiddetli bir şekilde devam edeceğiz bu konuya.